Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Altay. E, Mount and Blade Warband'in e, dördüncü Litum Diplomasi modunda e, yeni bir hikayeye başlıyoruz. Karakterimiz Nord olacak, Kuzeyli olacak. E, ona istinaden de e, bir bakalım, muhtemelen zor bir hikaye bizi bekliyor. Dükkan kalfası, zanaatkar çırağı, e, bir asilin yanında hizmetkar, sokak çocuğu olsun. Ee, aynı zamanda yani biz şövalye silahtar değil de kaçak bir avcı olalım. Evin yolculuk tutkusu olsun. Maceracı ol ve atıl. Karakterimizin adı Montfort olsun. Zekaya veriyorum direkt hepsini. Zekada çünkü bayağı sıkıntı var. Liderlik yönetimi, esir yönetimi, vücut darbe, e, talimci, yön bulma, taktik, cerrah, cerrahlığa bir verelim. Hani güçlü darbeye de bundan verelim. Güçlü germe iki, silah ustası. Evet. Okçuluk güzel. Çift elli silahlar iyi. Evet, şu an daha çok birazcık Kuzeyli'ye benzemiş olduk. Sakalı direkt Kuzeyli sakalı. Aynen bundan. Yaş genç, koyu. Saçlar da bu şekilde. Evet. Sargot şehrinde, pardon, e, Nord Krallığı'nın Sargot şehrinde e, sokağa çıkıyoruz. Klasik ilk riskli günümüz başlıyor. Karşıdan ok çeken bir vatandaş, ok atan bir vatandaş. Evet, yedi. Evet, headshot, headshot'ı attık. Bu arada zorluğu göstereyim. Zor yüzde seksen iki zorluk. Bilginiz olsun. Hani kolay oyunu sevmiyoruz genel olarak. Ee, tüccar klasiktir. Ve diyor ki benim kardeşimi haydutlardan kurtar. Ondan önce beş oda top, beş tane köylü topla diyor. Yağmacılar geliyor bana doğru. Yağmacılar da yani burada gerçekten şey ya. E, yani kuzeyde büyümek birazcık zor olacak bizim için. Çünkü çok fazla şey var. E, saldırgan tip var kuzeyde. Baksanıza aralarından falan geçip geçmek zorunda kalıyorum. Oo, King Ragnar. Ragnar. Ee, görev var mı? Oo, güzel.
Vergi toplayacağım. Kafada bir bin beş yüzlük olacağız arkadaşlar bu arada. Evet, vergi topluyoruz. Kral, Kral Ragnar için vergi topla. altı bin altmış beşlik vergi topladık. Şehirle ilişkimiz geriledi. Bir hana bakalım mesela. Hanı görün arkadaşlar. Ortamı görüyor musunuz? İçki içen insanlar. Müziği kim çalıyor? Müziği çalan yok yalnız. Bir tane müzik çalan karakter olması lazım. Hancı ile konuşalım. Bu ülkede benim gibi, eee, işveren var mı? Yok. Kaleye gidelim. Ragnar burada mı? Ragnar yok burada. Lonca başkanı ile bir konuşalım. Belki para kazanılabilecek bir şey vardır. Benim için bir görev var mıdır? Haydutları yakalarsan öp onları diyor. Olur, öperiz. Ee, Jarl Nadea yakınımızda. Hizmetinizdeyim. Görev var mı? Evet, güzel bir görev aldık. Zendarlı Putar'ı avla. Görev neredeymiş? Odasan köyü. Odasan köyü nerede? Ebesinin nikahında. Ondan önce şu kaç kişi? on dokuz tane haydut. Bunlar tek kişiyim ben ya. Bunlar beni alır diye düşünüyorum. Şu Kuyun köyüne gidelim hemen. Gönüllü topla. Oo, güzel. beş tane ee, şey aldık. Nedir o? Köylü aldık yanımıza. Görev var mı? Gideriz hacı, gideriz. Curin Kalesi nerede acaba? Çeşitli görevler alıyorum gördüğünüz gibi. Güzel oluyor bunlar. Görevleri almak. Ben buraya niye geldim? Niye geldim buraya? Ha, beş adam topla. Ha. Han'a gidelim. Bizim yukarıda galiba şey. Yukarıya bakalım bir yukarı kata. Evet, tüccar burada şu an. Tüccara geldik. Daha fazla adam gerekliymiş. Niye ki? Kaç kişiyim ben? E, beş kişiyim zaten. Daha mı fazla kişi gerekli?
Belalı haydutları yok et görevini kaçırdık. Gönüllü topla. Evet, güzel. Kaç şey istedi? beş adam topla. Daha ne isteyeceğim canım? Topladık zaten beş adam. Jarl Tregor burada. Al, yanlış yere gittim. Ee, Han'a gidecektim. Han'a gittim. Girdim tekrar şu an. Aha işte. Ozan burada müzik çalıyormuş. Evet, şu an haydutların peşine düşüyoruz. Haydut çetesine yakaladık hemen. Ne istiyorsun be diyor. Rehinelerin peşinde. Dağlık bir arazi. Ya şu etraf falan dağlarla çevirmişler. Çok güzel olmuş gerçekten ya. Dört tane şey var totalde. Bunlar beni herhalde öpmez diye düşünüyorum ya. Böyle taş atıyorlarmış, kafamı yarıyorlarmış falan. Baltayı salladık. Şimdi okla öldürme zamanı. Hop, Allah vuramadım. Bak bak bak. Nasıl sallıyor bak. Headshot. Oo. Oğlum benim atıma dokunma lan. Aa. Taş attı. Evet. Bir efsanenin doğuşu diyebiliriz buna. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım hemen. F on iki nerede ya? Ha, burada. Yakın. Evet. Bir efsanenin doğuşu. Elimi öp, ayağımı öpsen. Artı on, artı yirmi iki. Evet. Haydutların kıyaf-, kıyafetlerini aldık şu an. Nerede şey acaba? Ha, rehinelerin ini. Burada. In-, inleri buradaymış. Level atlayan olmadı hiç. Rehinelerin ini burada. Saklandıkları yere saldır. Evet, bir gece savaşı olacak muhtemelen. Aynen. Evet, gördüğünüz gibi sahildeyiz şu an. Neredeler? İlerliyoruz sahilde. Yalnız bu koşma yürüme falanlar filanlar da çok iyi ya. Yani mesela bakın öne ok tutuyor ya, öne doğru eğik yürüyor falan.
İlk düşmanı gördüm, oku salladım ama ta nereye gitti. Aha. Lan sizden korkan sizin gibi olsun. Baltayı koydum kafaya. Gel buraya gel. Bırak taş atmayı gel. Sen kimsin? Şekil duruş. Evet. Ne varsa topladım. Haydutlardan kalan. Bakalım neler aldık. Oo, kürk falan var. Şeyler var. Ee, hasarlı bir kalkan var. Pala var tek elli. Belki pala lazım olur. Hemen gece mece demeden yola çıkalım hemen Sargot şehrine. Yalgundur'la karşılaştım. Görevimiz var mı? Yok. Tamam, görüşmek üzere. Fakiriz. Yani fakiriz şu an. Han'a gidelim. Aha! Tuzağa mı düştüm? La! Niye ki? Ulan daha neyim ben? Neyime tuzağa düşürüyorum benim? Allah aşkına. Kalkanım falan da yok benim. Aha, headshot attım. Ulan vergileri taşıyorum diye mi acaba böyle bir şey yaptınız bana? Al sana ok. Al sana ok. Başka var mı? Ha? Var mı başka tuzak? Yok. Pislikler sizi. Adamın aklını alırız, aklını. Tüccar neredesin? Kardeşini kurt kurtardım. Ya sen de git aşağıda çal be dostum be. Evet. Evet. Beladan uzak durmuyorum. İçerideki hainleri öldürmek için olay başlatıyorum. Hadi bakalım. Hainler bunlar demek. Headshot. Öldü. Arkadan gelen adam var mı? Yok. Aslanlarım benim. Talimli Nord yayası.
Gel bakalım gel. Ulan bayana vurmak ayıp. Amına kodum. Gel sen gel. Oha kaç kişisiniz lan? Oğlum sopayla nasıl blok yapıyorsun? Gel buraya gel. Elimi çok pis kana buladım şu an. Ya pis herif ya. Öldürdü şeyi. Başka var mı? Hani? Neredeler? Siz oraya bakıyorsunuz. Muhtemelen şurada bir yerde birileri var. Baka girdiğinize göre. Allah Allah. Nerede oğlum bunlar? Adam kasap bıçağıyla saldırmış bana ya. Ben diğer kişiyi bulamadım hala. Allah Allah. Aha. Evet galiba kalmadı başka. Evet. Evet şu an şey yapıyorum. Çıkıyorum oradan. Kaleye gidiyorum. Ragnar geldi mi ya? Ragnar yok piyasada. Adama parasını vereceğiz. Piyasada yok herif ya. Burada biraz daha bekleyelim. Bir sabah olsun en azından. Ayrılalım. Şu Zendarlı putarı, putarı avlayacağız ya. Onu bir avlamam lazım yani. Bu arada level atladık. Karizmaya veriyorum. Ee, bunu da demir vücuda veriyorum. Çift elli ve tek elli silahlar gelişsin. Birazcık eşit bir dağılım sağlıyorum yani. Köyden bir şey alamıyorum. Şu an ben şeye gideceğim. Ee, Odasan köyüne gideceğim. Umarım yoldayken ha, Ragnar karşıma çıkacak derken çıktı. Girmedi içeri. Ha.
Bana verdiğiniz görev hakkında hepsi altı bin beş yüz, bin iki yüz on üç dinar. Allah bereket versin. Güzel para başlangıç için. Ne kadar paramız var? bin sekiz yüz yirmi beş paramız var. Şu şeyleri de, kürkleri falan da bir satalım. Ee, zırh tüccarı. Botlar ne durumda? Bot artı on iki şeye. Tamam. Bunları bir satalım hemen. Şunları. Kürkleri de sat. Oh. Evet. Ya oğlum ne kadar fakirsin ya. O zaman şey ver. Eldiven ver bari. Eşitlensin. Bir tane de miğfer alayım bari. Artı yirmi iki baş zırhına artı yirmi iki veriyor. Tamam ya, şu an iyi. Para kazandık aksine. Bari kafalı kaldım da fakir fakir dolaşmayalım iyice. Zaten ölüyüz neredeyse. on tane şeyle dolaşıyoruz oradan oraya. Zor zor şeyle. Ya şurada burada bir yerde bir yağmacı çıkmazsa iyi olur ya. Şu ana kadar bir bela gelmedi başımıza. Burada ne var? Aa, burada bir kuşatma var. Hemen şu Feriçen köyünden alalım as-, askerlerimizi. Gönüllü yok anasını satayım. Erzak durumumuz ne? Kurutulmuş et var. Taşı çöpe attım. Burada adam bir erzak alalım ya. Tahıl alayım. Bir de üzüm alayım. Moral versin şeye. Güzel paramız var çünkü. iki üç yüz kadar bir paramız var. Burada bir kamp yapalım. Umarım başımıza bir bela gelmez burada. Evet, bir sonraki şey, e, şehir Verçek. Şu an Vaegir'le Nord Krallığı düşman. Biz tabii ki tarafsız olarak oradan oraya takılıyoruz derken evet evet Vaegir aynen. Ya burada bir atlı birli şey gidiyor. Şu köye gideyim direkt de vakit kaybetmeden. Şu putarlı neydi lan? Zendarlı putarı bir avlayalım da bir üç yüz dinar daha gelsin. Bakalım önümüz temiz gözüküyor şu an için. Odasan köyüne geldik. Gönüllü topla ve köy merkezine gir. Art üç şey kazandık. Asker aldık şu an. Evet.
Gergin görünüşlü adam arıyorum şu an. Aha. <laughs> Gergin görünüşlü adamı buldum. Adam gerçekten gergin. Yalnız şu etrafa bakar mısınız ya? Bak bak. Adam öyle bir yama yapmış ki. Yani gerçekten oyun yapımcılarının düşünmediği şeyi yapmış. Şu dağlara, ovalara falan bakar mısınız? Helal olsun. Evet, gergin görünüşlü adam burada. Sorun değil. Gerçekten kellenizi almam gerek. İlk vurgun burada savundu. İkinci vurgun burada. Of. Of. Evet, oku çıkardım artık. Yoksa öpüyordu az kalsın. Headshot attık ama şu kılıcı da alalım buradan. Yok yok. Al bunu. Ha. Tamam. Palayı bıraktık. Atımıza binip ayrıldı. Az kalsın ölüyorduk anasını satayım. Bakalım. Bu envanterde durum ne? Güzel bir kılıç aldık. Ya pala kaldı orada ya. Pardon, kılıç kaldı orada. Verçek şehrine gidip birazcık dinleyelim. Zaten öldürdük şeyi. Parasını alacağız. Çapulcular geçiyor oradan. Verçek şehrine girelim. Bir hana bakalım. Handa durum nedir? Nizar. Nizar. Adam öldürdüğüm şey Nizar'a gitsin bari. Köle tüccarı yok. Arbaletli paralı asker. üç yüz altmış dokuz istiyor. Bunlar da çok para istiyor ya. Pazar yerine gidelim. Zırh tüccarına. Bakalım var mı burada? Düzgün bir zırh alayım üstüme. Çünkü çok fakir duruyorum şu an. Hazır para da varken. Sağlam cübbeli kıyafet. Ya dokuz yüz dinar çok ya. Çok pahalı. Eldiven aldık. Kafalığımız var. Tunik olmaz. Düzgün bir şey yok burada. Silaha bakalım. Av yayı, çentilmiş balta var bizde. Ağır balta iki yüz kırk sekiz. Alayım ağır baltayı. At üstünde kullanılamaz mı? Kullanılır. Kuvvetli yay yüz altmış altı. Hız. Tamam, buradan bir şey alarak çıkalım en azından. Düzgün bir kuvvetli bir balta almış olalım. Burada da bir bekleyelim. Düzgün, güvenli bir şekilde sabah olsun. Öyle hareket edelim. Evet, sabah oldu. Turnuva var. Turnuvaya katıldım. Ya burada atla matla hareket etmeyeceğim ya. Direkt alacağım anasını satayım.
Al. Al. Ay şerefsiz. Oha. Aa, Asulf'u öldürdüm. Asulf kimdi bilmiyorum ama hakladım Asulf'u. Arkama bakayım da. Burada yetkili bir abi var. Seni ağzına sıçtı. Öl lan artık. Öl. Daha kaç defa vuracağım sana ya. Vay vicdansız herif ya. Kim bu? Huskar Gunalt. Mahvetti bizi ya. Adam bizi mahvetti arkadaş. Bu nedir be? Ne Huskar'mış. Allah Allah. Oğlum siz de savaşın biraz ya. Bizimkiler ayakta uyuyor yani. Bak. Gene Huskar Gunalt. Adam beni mahvetti ya. Herkes herkesi mahvetti herif. Öldürdü herkesi ya. Huskar Gunalt. Adam ikinci oldu. Piç ya. Piç. Mahvetti yemin ediyorum bize. Bütün hevesimi mahvetti adam ya. Neyse. Şu ana kadar pek bir belaya bulaşamadık. Çok şükür. Bu görevi kimden almıştım ben? Jarl Haeda'dan almıştım. Ferayçen köyüne bir uğrayalım şuraya da. Buradan belki birkaç tane şey alırız. Gönüllü alırız. Alamıyoruz. Aha! Bizim adamımız burada mı? Jarl Drigun. Görev yokmuş bana. Şey sorsaydım bari ya. Sana bir sorayım. Görev var mı? Bir sorun var. Birinin yerini bilmek istiyorum. Jarl Haeda.
Hmm. Şu an Sargot'la Kivin arasında bir savaş var muhtemelen. Bizim komutan orada. Şu üç yüz dinarı bir alak da şu arkadaştan. Kamp yapıyoruz. Riskli bir yerdeyiz ama. Evet, yirmi beş dinar kaybettik. Aha. Naeda. Haeda. Yarl Haeda'yı bulduk. Şu bir dinarımı ben alayım da. Ödemeyi alalım. Evet, tamam. Eyvallah. Allah razı olsun. Başka bir görev var mı? Yok. Tamamdır. Sağ ol. Han'a bir bakalım. Bir şeyler var mı? Sargot tüccarı. Evet. Bir şey bizim kalkışmamış, kalkışmamız başarısız olmuş. Lonca başkanı bakalım. Görev var mı? Haydutları takip etme görevini aldım. Haydutlar nerede? Ben şu an haydutları bekliyorum da. Haydut yok piyasada. Jayek köyü yakınlarındaymış. Jayek nerede ki? Hmm. Yalnız şey yok. Ee, Lonca başkanının verdiği şey yok ya. Haydut yok. Yalnız Vayagirler bayağı yoruyor şey yani. Lonca başkanının verdiği görev iptal oldu. Bir daha Lonca başkanına gideyim.
Evet, şehirden ayrıl. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna gelelim bu şekilde. Ee, hani oyunun ilk bölümünde hemen hemen e, alabildiğine yani alabildiğine düzgün bir e, sonla sonlanmış oldu. Aha, Lord Turya burada bu arada. Şu görevi bir ileteyim bir saniye. Sakın girme lan kaleye. Girme kaleye, girme. Girme. Yakaladık, yakaladım. Ha. Evet. Görev var mı? Yok. Tamamdır. Görevi de verdik. Hazır. Evet arkadaşlar, ilk bölümde sonuna geldim. İlk bölüm birazcık şanslıydık. Yani zor oyunda. Ee, güzel bir parayla, yani iki bin dinar güzel bir para aslında. Güzel bir denk geldi. Şans oldu yani. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Bakalım bu karakter neler yaşayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.